Ekonomi, toplum getiriyor ekonomiyi kardeşim.
Sıkıntımız var.
Ekonomi biz yapıyoruz.
Nasıl abi biz yapıyoruz?
Biz esnaf, sen ben, üretim yok. Üretim olmadığı zaman enflasyon yükseliyor.
Bu esnafı kim denetlemesi lazım abi?
Emniyet esnafı devlet denetleyecek.
Neden denetlemiyor abi?
Denetliyor ama hangisinin hepsinin başına polis mi koyuyor?
Hani kimi denetliyor abi, bir tane söyler misin?
İnsan ilk önce kendi vicdanını kontrol edecek. Bizim esnafımızın çoğunluğu doğru değil ki. Şimdi zam geliyor, zam gelmiyor değil.
O zaman sağ bir tek bir soru.
He.
Şurayı cüzdan olarak düşün.
He.
Cüzdanın arkanda, vicdanın burada değil mi?
He.
İkisi arasında sıkışmış ya, kimse bir şey diyemez.
İşte mesele orada. O vicdanı kullanmak önemli olan.
Vicdanla cüzdan arasına sıkışmayı bırak.
He. Vicdanı kullanacaksın.
Ülkenin %90'ı Müslüman değil mi?
Evet.
Nah Müslüman. %4'ü geçmez.
Yok öyle
Vallahi tallahi geçmez.
değilse o şimdi seninkisi neye benzedi biliyor musun sen şimdi bak.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Bak bir şey söyleyeyim dayı. Dur dur.
Seninki neye benzedi şimdi bak. Bak bir dakika.
Ben açık söyleyeyim. Az bir dur da nedenini o söyleyeyim.
Sen söyledin ben bir...
Bak nedenini söyleyeyim. Öyle söylememin sebebini söyleyeyim.
He. He.
Ha burada bu kadar esnaf var. Değil mi?
He, evet.
Hepsi bir yabancı müşteri gelsin de sikeyim diye bakıyor. Doğru mu?
Konuşma bak. Bunu yayın yapıyor.
Ya boş ver, o YouTube kanalı.
Yani.
Orada RTÜK yok. Ben o yüzden rahatım.
He. <laughs>
Hepsi bekliyor ki bir tane yabancı gelsin de geçireyim.
Yabancıya da yerliye de yapıyorlar.
Ama git der ki elhamdülillah Müslümanım.
Yerliye de yapıyorlar.
O zaman ben de derim ki nah Müslümansın.
Ya zaten sen ele şimdi
Şimdi benim onlara Hristiyansın demedim onlara, gavursun demedim.
bak senden şimdi bak ortak noktamız var.
Sadece
Yok değil.
şurandan söylediğini buranda hisset.
Bak şimdi ben sen dinle şimdi o zaman.
Kalp dil amel diyor abi.
He. Tabii ki.
Ha buyur şimdi söyle
Bir olacak diyor.
Şimdi kardeşim senden ortak noktamız yok değil.
bakalım.
Var, aynı düşünüyoruz. Toplumu zaten kandıran, işveren, esnaf, şu bu zengin kimsese hocanın sağ tarafındakiler işçiye geldiği zaman para yok. Sıkar. Asgari ücret de aynı, hepsi de aynı. Öyle değil mi? Demek ki dürüst insan yok. Bunun Müslümanlıkla bir alakası yok. Bununla alakası var. Yani bunu Müslüman da yapıyor, öbürü de yapıyor, öbürü de yapıyor. Hepsi yapıyor.
Şimdi bak ben neden Müslüman, bak neden Müslümanlığa vurgu vuruyorum biliyor musun?
Şimdi özellikle Müslümanı alma. Yani şimdi bak, bak abi İslam, mükemmeliyet İslam'dadır.
Bak.
Şahıslarda değildir. Orayı karıştırmayalım. Sapına samanı karıştırmayalım.
O zaman sapla saman.
Şimdi samimi Müslüman zaten onu yapmaz dediğin.
Bir saniye dayı, sakin.
Ha demek ki samimi değil Müslümanların çoğu.
Dayı o zaman bana diyeceksin ki din bir tarafta, siyaset bir tarafta.
Bu din zaten insanın kendini bağlar.
Siyaset yapan adam miting alanında Kur'an-ı Kerim'i salladığı zaman hastır oradan diyeceksin.
Abi sen bilinçli halk ol da hasiktir de. Demiyorsun halk okumuş bir halk değil ki, bilinçli bir halk değil ki.
He. Ama onlar da haklı biliyor musun? Milletin eğitim seviyesi düştükçe biz yükseliriz.
Tabii mesele orada seni okutuyorlar.
Ya bak bu parmağın işi ne biliyor musun?
He.
Eğitim seviyesi düşerse biz yükseliriz.
Bitti.
Bu harekette kimin olduğunu herkes biliyor.
Dolandırmayan halk olarak abi bilinçli olacaksın, hakkını aramasını bileceksin.
Gerek yok.
Demek ki halk olarak biz hakkımızı aramasını da bilmiyoruz, konuşmasını da bilmiyoruz abi. Gerçeği bu.
Yani bugün
Yani ama işin kolayına da kaçıyoruz. Ekonomi sorulduğunda esnaflara suç atıyoruz, değil mi?
bak
Ama bazıları da çıkıp diyor ki, bak bazıları da çıkıp diyor ki ekonominin en büyük sorumlusu benim.
yaşıyoruz, hepimiz yaşıyoruz.
Bak benim diyor.
Ekonominin sorumlusu zam yapıyor. Bunu inkar edemezsin.
Ama hayır yapmıyor.
Fakat burada objektif bakmak lazım olaya.
Bak yapmıyor.
Esnaf da 1'e 10 yapıyor.
Hayır. Yanlışsın.
Bu da var. Yanlış ne içindeyiz, yaşıyoruz abi.
Yanlışsın. Bak niye biliyor musun?
Yaşıyoruz.
Yanlışsın.
Yani bak zam geldiğini ben söylüyorum.
Niye biliyor musun? Zammı hükümet yapmıyormuş.
Nasıl yapmıyor?
Allah yapıyormuş abi.
Haşa. Şimdi Allah bak Allah abi bak sapla samanı birbirine karıştırmamak lazım abi.
Ya abi koskoca başbakanı mı yalanlaysın?
Allah insanları birbirine vesile etmiş. İnsanları hayvanlara vesile etmiş. Yani demiş ki cüz irade verdim. Akıllı olun, dengeli yönetin. Yani
Diyanet de açıklama yaptı. Zamları Allah tayin ediyormuş abi.
vallahi o Diyanet yanlış açıklama yapmış hemşerim. Açık konuşup. Onu yapan kimsese yanlış açıklama yapmış. Direktmen Cenab-ı Allah havadan kimseyi kontrol etmiyor. Cüz irade verdim diyor.
Süpersin abi.
İradeni kullan diyor. Dürüst şekilde çalış, dürüst şekilde ye. Paylaşımı da bil.
Nasıl abi, dürüst şekilde yönetiliyor muyuz peki abi?
Değil. Sistemde hata var. Sen ona girersense temelden sistem düzelmesi lazım. Sistem sen Tayyip değil, Hazreti Tayyip gelsin.
Nasıl düzelecek abi?
Hazreti Tayyip gelsin yine sistem aynı.
Zaten Hazreti lütfen.
Ya ben sen diyorum. O senin için öyledir, benim için değil. Hazreti ne demek? Hazreti ne demek? Hazreti Sayın demektir. Yani Hazreti Sayın de diyebilirim. Adı ne senin? Turgut. Hazreti Turgut. Diyebilirsin. Ne var ya? Sayın Turgut. Yani karıştırmayalım birbirine. Heh.
Bizim yaptığımız bir hatalardan birisi de ne biliyor musun? Türk Dil Kurumu'ndaki bazı kelimelerin karşılığına işte bak.
Ya şimdi ekonomideyiz. Sen orayı karıştırma.
Şimdi bana benim ismimin başına Hazreti koyarsan bunun Türk Dil Kurumu'nda ne ifade ettiği benim için önemli değil.
<laughs> Abi o Osmanlı döneminde kullanılan bir kelime.
Bu lügat, bu kelime kimlerin başının önünde, isminin önünde vardı, kimlerin de olmaması gerekiyor.
Osmanlı lügatında kullanılan. Ya şimdi o ayrı bir konu. O Osmanlı döneminde kullanılan bir kelime.
Ah.
Şu anda da kullanılan olursa da onun manası sayın anlamına gelir. Yani ona girmeye gerek yok. Ekonomiye bakacağız kardeşim. Ekonomine. Bir, Türkiye niye kalkınmıyor? Niye enflasyon yükseliyor? Üretim var mı? Yok. Tarım hayvancılık var mı? Yok. Dışarıdan mal geliyor mu her şey? Geliyor. Enflasyon tabii yükselecek. 1'e 10 verirse hükümet %300'de şey veriyor.
Aslında ben sana çok uzatmaya gerek yok dayı.
Vatandaş veriyor.
Çok uzatmaya gerek yok.
Ne?
Ben sana sadece bir soru soracağım. Onun bana mantıklı cevabını verirsen.
Ben profesör değilim ama veririm yani.
Bak, mantıklı bir cevabını verebilecek olan varsa versin.
He, he. Ben objektif veririm cevabı.
Bana bir ülke gösterin. Tamam mı? Kendi yaptığı fabrikasında, kendi fabrikasında ürettiği mala dışarıdan geliyormuş gibi KDV ve ÖTV koyarak halkına satsın.
Senin dediğin o ispatlıysa o çok değişik bir olay.
Abi açıkladılar ya TOGG'un ÖTV'sini düşüreceğiz diye. ÖTV ne? Özel tüketim vergisi. Evet. Özel tüketim vergisi neye uygulanır abi?
O senin dediğine göre sahtekarlık var o işte hemşerim.
KDV de alacaksın.
Tefecilik de var, sahtekarlık da var. Hepsi var o işte. Yani her şey var.
Ne yok ki abi?
Her şey var abi, açık ortada.
Yani başka bir şey demenin alemi yok.
He.
Yani şuradaki esnaf 10 liraya aldığı ürünü 25 liraya satıyorsa bak o dükkanın mal sahibine git bakayım.
Sorunları anlatmak güzel. Sorunları bak abi.
Niye o dükkana o 50 milyar kira istiyor?
Eleştirmek, sorunları anlatmak basittir. Çocuğa da sor, çocuk da eleştirebilir. Alternatif ne? Çözüm ne? Bunu ortaya koymak lazım.
Şimdi
Çözümü yöneticileri yönlendirecek kim? Bu millet. Sor bakayım ben burada herkese. Kaç tane dilekçe yazdın kardeşim meclis dilekçe komisyonuna? Var mı dilekçe yazan? Hakkını aramak için meclis komisyonlarına dilekçe yazan var mı burada arkadaşların içinde?
dayı
Hiç kimse yok.
bak YouTube kanalı bu tarafa çevir kamerayı. Beni görme. Ha BÖYLE GÖT isterim onu yazacak adamda.
Niye görsün? Yazıyorum ben hemşerim. Ben bile dosyalar var bende. Dilekçe komisyonuna da yazmışım, anayasa komisyonuna da yazmışım.
2 gün sonra kapına gelirler dayı, kurban olayım.
Hepsine de yazmışım. Demek ki korkak bir toplumuz. Hak ediyoruz o zaman.
Söyleyemiyorlar. Bak ne güzel yerdeyiz değil mi?
Tabii ki abi.
Alan geniş.
Evet, kesinlikle.
Fırlat at. Hiçbir yere takılmaz. Salla sallayabildiğin kadar. Ama önemli olan içinin boş dolu olması lazım. Niye cevap vermedin benim ÖTV soruma? Kendi ürettiğinden bir tane var mı? Kendi fabrikasında, ülkesinde üretilen malzemeden ÖTV ve KDV alan başka bir ülke var mı? Soru açık ve net. Ben hatalı düşünüyorsam söyleyin kardeşim, hatalısın de. Var mı diyebilecek olan yok.
Peki çözüm ne abi? Nasıl düzeliriz?
Abi şimdi şöyle söyleyeyim. Ananı babanı değiştiremezsin. Vatanını değiştiremezsin, bayrağını değiştiremezsin.
Şüphesiz abi.
Ama ve lakin seni yönetecek, idare edecek olan kişiler bakın. Orada meclistekilerin hepsinin ismi nedir? İsminin başında ne var? Milletvekili. Biz işçimizden korktuğumuz sürece hiçbir şey olmaz. Bir tane milletvekili geldiği zaman şöyle duruyorsak bitti. Bir şeye gerek yok. Anlatmaya gerek yok. O adamın maaşını sen şu dayı, şu dayı, şu dayı veriyor. Yani maaşını verdiğini, patronu senden korkuyor mu? Niye korkmuyor? İşi bırakıp gidersen git niye diyemiyor? Bu kadar basit. Biz işçimizin esiri olmuş durumdayız. En üst akıl o, biz hiçbir şey bilmiyoruz. Bu şekilde şu an burada bak ne güzel kendi mesleğinizi yapmaya çalışıyorsunuz, icra ediyorsunuz. Bize bir söz hakkı tanıyorsunuz. Şurada insanların çoğu, hani ben az önceki dayının seviyesine inmeyeceğim. Belki hepsinin yüreği dolu, söylemek istiyorlar ama çekiniyorlar. Adalet yok abi. Adalet yok.
Yani bu kadar basit. Hani insanlar şimdi diyorsun ki al madem kriz var bu kadar kişi niye burada? Gel abi şuradan 10 tane dükkana seninle beraber kameraları çevirerek gidelim. Kaçında insan var? 7 dükkan söylüyorum. İçinde 4 kişiden fazla varsa müşteri, gel bana ne dersen de. Var mı? Girelim şurada bakkala, şurada şeye, fırına girelim. Boş.
Peki abi bir de mülteci hakkında ne düşünüyorsun? Ümit Özdağ açıklama yaptı. 1,5 milyon mülteci oy kullanacak. Vatandaşlık verilmiş 1,5 milyon mülteciye.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, kimliği, hürriyetini taşıyan herkes, kayıtsız şartsız erkek olanlar askerlik vazifesini yerine getirmek zorunda mı? Bakayı olsa bile yakalandığı zaman 65 yaşında dahi olsa o kamuflajı giydiriyorlar mı? O hürriyeti vermek için önce bir askere yollasın hepsini. Ondan sonra gelsinler. Bana vatanseverlik oynasınlar, bana vatanperverlik oynasınlar. Milliyetçilik oynasınlar. Daha dün tüm milliyetçilikleri ayağımın altına aldım diyenler bugün benim başıma milliyetçi olamaz. Kimse kimsenin milliyetçiliğini sorgulamaz. Yani öyle vatan elden gidiyormuş bu şeyleri bırakır. Bu topraklar. Fatih Sultan Mehmet gitti. Nereye gitti?
Mezara gitti ama hiçbir şey olmadı.
Hayır, hayır. Fatih Sultan Mehmet Hakk'a yürüdü. Topraklar bir şey oldu mu?
Tabii ki olmadı.
Abdülhamit gitti. Ama o gerçi 1 milyon 600 küsür bin metrekare toprak kaybederek gitti. Mustafa Kemal Atatürk. Gazi. Ben gidersem bu ülke biter. Bu ülke yok olur. Bir söylemi var mı? Duydunuz mu? Benim naciz vücudum toprak dahi olsa bu ülke ilelebet payidar kalacaktır. Peki kim ben giderse ülke biter dedi? Hitler. Dedi mi? Yani diyenler ortada. Yani bu ülke hiçbir yere gitmez. Burada Doğulu kardeşimle, Trabzonlu olarak bak Doğulu kardeşimle ben kavga edebilirim. Ben tartışabilirim. Birbirimize yeri gelir vurabiliriz de. Ama emin ol yeri geldiği zaman bu ülkede söz konusu vatan olduğu zaman onunla ben omuz omuza yürüyeceğim. Suriyesiyle, Afganıyla değil. Bu kadar net. Yani bu kadar Suriye seviciliği yapmayın. Geç tarihe bir bakın bakalım. Arap seviciliği neler getirmiş bu ülkeye? Hangi Arap bizi sırtımızdan vurmadı? Ha? Tarihte sırtımızdan hep vurdular. Şimdi kendi ülkesini savunamayan adam Karısının eteğinin altına saklanarak ülkeme gelen adam benim ülkemde benim gencime meydan okuyacak. Benim karıma, kızıma, bacıma bakacak. Ev sahibine kirayı vermedi, kirayı istedi diye öldürecek. Ondan sonra din kardeş. Ya arkadaş, en azından dini fazla siyasete kaydırmayın birbirine de. İnsanların dine olan sempatisi de gitmesin. Soğutmayın milleti dinden. Dinden soğutmayın, yeter. Eğer varsa dediklerimde bir tane yanlış olan gelsin desin ki kardeşim yanlış konuşuyor.
Yanlış konuşsan zaten burada tepki verecek insanlar var yani.
Ha. Demek ki bazı şeyleri kökten değiştirmek lazım. Hani daha düne kadar birbirlerine toz kondurmayanlar bugün başka başka partilere gittikleri zaman, parti kurdukları zaman işte o kötü demeyecek. Orada diyecektin onu. Ayrı yere gittiğin zaman değil, ayrı kapı açtığın zaman değil. Şimdi milletin oyunu almak için o kapıya gittin, o kapıya taş atmayacaksın. O kapının içindeyken o evi dağıtacaktın. Sinir krizini, burhanını o evin içinde geçirecektin. Dışarı çıktın, ben karışmadım. Ben zaten biliyordum. Ne oldu? Şimdi sen hürpak temiz bir şey mi oldu? Yok. Onunla aynısın. Yani şu parti bu parti demiyorum. Şu bu demiyorum. Allah aşkına.
Abi zaten parti sistemi olduğu sürece
Bak. Allah aşkına bakın. Şöyle bir şey söyleyeyim. 5 yıl değil mi? Bir koltuğa oturma süresi 5 yıl. Gönder abi. Gel. Yap 5 yıl görevini. Adam gibi yapmış dahil olsa gönder. Çünkü ikinci 5 yılda kanı kurtlanıyor. Hepsi öyle. Hepsinin ilk dönemlerine bak. Araştıralım. Hepsinde bir ilk dönemler bir şeyler yapmışlar, yapmışlar, yapmışlar. Daha sonradan hepsinin adına çalıyor, çırpıyor, rüşvet alıyor iddiaları çıkmıştır. O yüzden abi ülkenin lideri değişecek. Değişecek. Bu zamana kadar son 20 yıl içerisinde bir tane istifa etmiş bakanın var mı? Bir tane milletvekilin var mı? İstifa etmiş kendi hür iradesiyle. Ya da bir kurumun başında istifa eden biri var mı? Ne melaikeler bizi yönetiyormuş be. Hiçbirinde suç yok.
Çok teşekkür ederim. Abla nasıl, pahalılık var mı?
Geçine işte geçinemiyoruz vallahi. Her şey pahalı.
Neden abla?
Hiç ucuz bir şey yok.
Neden bu durumlardayız abla peki?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Oyu kime veriyoruz sandıkta abla?
Biliyorsunuz yani. Bakacağız.
Daha önce kime verdik?
<laughs> Oh, verdiğimize verdik ama şimdi yok artık.
Pişman oldun mu abla?
Olduk.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla? Bu şartlar altında bir daire alabilir misin?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Bir...
4 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
2 tane mesela torunum var. Çocuğa bir şey eline alıp da veremiyorum. Annem ne diyor? Bana bir şey al diyor. Ne alayım?
Eline bakıyor ama senin değil mi abla?
Bakıyor, bakmaz mı? Bizlerin de dedemiz vardı, büyüklerimiz vardı. Bize her şey alırlardı, verirlerdi. Şimdi ben alamayınca çok içim yani yanıyor böyle açıkçası.
Neden abla?
Çok üzülüyorum.
Üretmedik mi? Ne yaptık? Üretmedik mi? Dışa mı bağımlı kaldık?
Hem üretmedik, dışa bağımlı kaldık. Artık işte her şeyi biliyor yani, herkes biliyor. Artık ne söyleyeyim, çok sinirliyim.
Peki var mı düzeltecek bir insan? Bir başkan var mı aklında oy verebileceğin?
Vallahi şimdi şu an hiç bilmiyorum. Hakkımızda hangisi hayırlısı Allah onu getirsin.
Amin abla, dua et inşallah.
Aynen ediyoruz. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Çok sağ ol Allah. Nasıl geçinebiliyor muyuz?
Valla çok zor ya. Hayat çok zorlaşmış. Gerçekten geçinemiyoruz.
Neden bu hallerdeyiz ablam?
Bilmem. Yani Türkiye çok kötü bir durumda. Bence böyle olmaması gerekiyor.
Peki çoluk çocuğa bir gelecek bırakabilecek misiniz?
Maalesef. Yani gelecek yok ki. Biz ancak karnımızı doyurabiliyoruz. Çocuklara hiçbir şey yapamıyoruz ki.
Peki erken bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Valla onu da düşünemiyorum şu an.
Daha önce kime verdik?
Yani ben daha önce hiç kullanmadım.
İlk defa kullanacaksın.
<laughs> İlk defa kullanıyorum.
Yok mu aklında bir isim?
Yok. Yani şu an yok. Evet.
Sen kime verirsin ablam?
Vallahi bilmiyorum. Aklımda şu an yok.
Yani nasıl geçinelim kardeşim? Kiralar aldı gitti başını.
Kiracı mıyız abla bir de?
Evet, kiracıyız.
Allah yardımcısı olsun. Ne kadar kira veriyoruz ablam?
Amin cümle. Ya benim ev sahibim iyi bir insan olduğu için herkesinki 5 milyar, benimkisi çok şükür 2,5 milyar. Onu anlaştık.
Allah başından eksik etmesin abi böyle ev kiracısı.
Amin. Dua ediyorum, o benim duam yeter o insana.
Peki 5000 lira olsa abla ne yapacağım peki?
Ne yapacağım? Ya yemeyeceğiz ya gezmeyeceğiz. Ne yapacağız?
Peki gezebiliyor muyuz?
İdare edeceğiz.
Yiyebiliyor muyuz istediğimiz kadar?
Yok, yine yiyemiyoruz. <laughs>
Neden abla bu hallerdeyiz peki?
Neden bilmiyorum artık. İşte her şey diyorlar virüs, diyorlar pandemi, diyorlar şu bu. Ekonomi çöktü. Bilmiyorum artık, zengin zengin oldu kardeşim, fakir fakir oldu.
Niye kendimiz üretsek, kendimiz milli olsak bir şey olur mu bize? Pandemi, virüs, savaş etkileyebilir mi abla?
Yani etkileyemez aslında. Ama
Sorumlusu kim abla bu ekonominin?
bilmiyorum, Allah bilsin artık daha biz ne diyelim.
Oyu kime veriyoruz abla?
Ya oyumu ne karıştırma, boş ver, veriyorum birisine.
Verecek miyiz bu hükümete peki?
Ne yapalım? Gelecek ne yapacak kardeşim? Bu hükümete vermeyelim diyelim.
Belki daha iyi olur abla. Belki daha iyi olur abla. Nereden biliyorsun?
Gelecek nasıl, ne yapacak?
Belki daha iyi şeyler yapan abla. Ekonomiyi düzeltir.
Yok kardeşim, vallahi hiç düzeleceğini tahmin etmiyorum. Allah büyüktür diyoruz, yola çıkıyoruz.
Şüphesiz Allah şüphesiz büyük ama akıl vermiş bize. Düşünelim. Doğru yolu bulalım diye.
Yani bilmiyorum kardeşim. Artık kime vereyim vermiyorum daha kararlı değilim.
Abla geçinebiliyor muyuz? Nasıl, hayat pahalı mı?
Çok şükür, çok şükür geçinirik, her şey var.
Sıkıntı yok diyorsun abla.
Yok yok yoktur yok.
Teşekkür ederim.
Her şey var, bol.
Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abla?
Benim oyum AK Parti'nin.
Neden AK Parti?
AK Partiliyim, ona veririm.
Tayyip olmadıktan sonra başkasına ben vermem Tayyip.
Neden abi başkasına vermiyoruz?
Çünkü Türkiye'yi idare eden o, Avrupa'ya Türkiye'yi duyuran o.
O sefer vermem.
Onun için
Nasıl, başkası idare edemez mi abi?
şu ana kadar geldi gittiler. Kim idare etti? Rahmetli Özal'dan sonra kim?
Şimdi bizi kaleye alırlar Avrupa'da. Ondan önce kimse O bize çok hürmet
Nasıl kayleye alıyor abla mesela?
Avrupa bize başka türlü bakırdı.
edirler.
Şimdi bak başka türlü. Ben 55 senedir Avrupa'dayım.
Avrupa'dasın.
Ya.
Avrupa'dan mı emeklisin?
Evet, oradan emekliyim.
Ne kadar emekli maaşın var Avrupa'dan?
Ya şimdi kadının yaşı erkeğin maaşı söylenmez de.
800 euro.
Ayıp olsun.
800 euro vardır ama 800.
1500 alıyorum.
1500 euro alıyorsun. Abi ne kadar ediyor TL parasıyla?
Onun hesabını sen yap.
25-30 milyar para yapıyor.
Doğum parası bu da alıyor 300, 300 küsür.
300 euro da doğum parası alıyor.
Evet. Çocukların doğum günü, doğum parası. Yani emekli oldum ya.
Peki burada 3500 TL emekli alıp 5000 lira emek kira veren vatandaş nasıl geçinecek abi?
Geçinemez o.
O geçinemez.
O geçinemez.
Elimizi vicdanımıza koyalım.
Tamam, o geçinemez.
Neden o geçinemiyor abi?
Orada biraz burada dikkat etmeler lazım. Bu kiralara, miralara fazla. Bak ben kira sıfır bina verdim. 2000 lira kira alıyorum. Neredeyse benim bina mesela 5000 lira.
Allah razı olsun abi. Bak ben sana, ben de Allah razı olsun.
5000 lira ama ben almıyorum. Niye? O adam bana o parayı veremez.
Heh, aynen abla. Bak abla güzel söylüyor.
Günah, o insan günah değil mi?
Tabii ki kendi vatandaşın daha ucuz olsun.
Bir de emekli parası ancak oraya yeter. Ne yiyecek ne içecek. Ha? En fazla yapsam 3000 lira yapmam bile. Oldu, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür.
Ekonomik.
Ekonomik gidişat abi. Ekonomi nasıl?
Harika maşallah yani dünyada bizden böyle iyi giden yok herhalde. Ama biz millet bu tarafa giderken biz tersine giden bir millet olduğumuz için normaldir yani.
Neden tersine gidiyoruz abi? Neden düşünüyoruz, düşünmüyoruz, düşünerek hareket etmiyoruz hatta?
Hareket etme imkanımız sıfır. Neden diyeceksin? Bu durumda iki kişi haklı çıkmış oluyor. Biri Aziz Nesin, diğeri Aysun Kayacı. Maalesef durumumuz bu.
Peki abi erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Vallahi bundan başka kime verirseniz verin herhalde hayırlı olacaktır. Sizler gençler daha yapsanız bence daha mantıklı. Neden diyeceksiniz? Biz gençlere normalde mantıklı düşünsek başından başlayalım. Askere gitmeden kız vermezler. Efendim ev vermezler öğrenciye, bilmem ne vermezler. Biz gençlerimize hiçbir zaman fırsat vermedik. Gözümün nuru. Olay buradan kaynaklanıyor. Belçika'ya bakıyorsun, bir tane bayan 35 yaşında örnek. Bir Adalet Bakanı olabiliyor, bilmem ne olabiliyor. Bizde affedersin hiçbir şey olamıyor.
Bunu kendi çocuklarımız için de. Örnek mesela bir yurt dışında Rusya'da 7 yaşında çocuk okula kendi kendine gidiyor. 17 yaşında dünya turuna çıkıyor. Biz 20 yaşındaki çocuğumuzu elinden tutup askere götürünce olaylar bu duruma gelmiş oluyor. Yani biz çocuklarımıza güvenemiyoruz. Halbuki güvensek çok şeyleri başaracaklar ama maalesef bu durumdayız yani. Bunun sebebi bizleriz yani. Her ne kadar durum çok da kötü olsa, ekonomik şartlar acayip anormal derece artmış olsa, her şey 3 katı 5 katı fiyatlanmışken yani bunları kime sorsanız güler herhalde. Ama neden geldik, nasıl geldik bu noktaya? Yani örnek mesela bir CHP zihniyeti diyorlar. CHP'nin 76 yıldır ülke yönetmediğini bilmiyorlar bile. Yani bilmiyorlar. 76 yıldır hükümet olmayan birilerine fatura çıkartıyoruz. Ve buna da inanabiliyoruz. Yani. Ya şöyle diyeyim ben sana, 90'lı yıllarda mizah programları yapılırdı. Çok enteresan şeyler var. Levent Kırca yapardı, bilmem ne yapardı. Fakat Show TV'de Şok diye bir program yaptılar. Programın başında şöyle bir altyazı geçerdi. Bu bir şaka programıdır. Burada anlatılan her şey uydurmadır, yalandır yani diye. Andy Cole Smith, dünyadaki en meşhur Playboy yıldızlarından biri. Edirne'de genel evinde bir haftada bir gün ücretsiz hizmet vermektedir diye şaka programı yaptılar. İnanır mısınız, millet otobüslere binip Edirne'ye gitti. Edirne valisi açıklama yaptı. Böyle bir hanım çalışmamaktadır diye. Tekrar aynı şaka programında o zaman tuşlu telefonlar var. Yok, normal çevirmeli telefonlarda dediler ki Graham Bell'in, yani telefonu bulan kişinin Alexander Graham Bell'in telefonunu, doğum tarihini yazarsanız ücretsiz görüşüyorsunuz dediler. İnanır mısınız? PTT'nin santralı kilitlendi. Kimi günü ayı da mı tuşlayacağız? Diğeri de sadece yıl mı tuşlayacağız? Ondan sonra bazıları da denedik denedik olmadı. PTT Genel Müdürlüğü yayını yaptı. Böyle bir uygulamamız yoktur diye. Yani bir nevi aynı şaka programında sigara kağıtlarındaki yaldızın gümüş olduğu bir makine icat edildiği ve bundan gümüş çıkartıldığını söyledi. Adam varlığını, apartmanlarını, dairelerini sattı. O firmayı buldu İtalya'da, sipariş verdi. Öyle bir uygulamamız yoktur dediler. Adam gitti televizyonu bastı silahla. Biz bunları yaşamış bir ülke olarak beynimizin ne kadar çalıştığını, nereye kadar çalıştığını, nasıl düşündüğünü net olarak anlayabiliyoruz yani. Tabii bu bir politika. Her gün her şeyi defalarca bir insan anlatırsa millet beyin bombardımanına uğrayıp sağlıklı düşünemez oluyor.
Bir hafta televizyonu kapatıp piyasayı görüp gelip incelese sağlıklı düşünebilir. Ama bunu özellikle böyle yapıyorlar ki millet salaklaşsın, aptallaşsın diye ki maalesef böyle oluyoruz yani.
Teşekkür ederim abi, çok sağ olun.
Ben teşekkür
Ya soruyoruz abi, geçinebiliyor muyuz? Nasıl, hayat pahalılığı var mı?
Nasıl geçineceksin? Geçinecek durumu var ya.
Emekli miyiz abi?
Emekliyim.
Ne kadar emekli maaşı alıyorsun sorması?
4,5.
Kira var mı abi?
3.
3'te kira veriyorsun. Nasıl getiriyorsun abi ay ortasını? Ay sonunda değil.
Bulamıyor ki.
Peki abi erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim abi. Seninle sıkıntı var mı?
Valla sıkıntı bitmiyor ki. Devamlı sıkıntı sıkıntı yani.
Neden abi bu hallerdeyiz peki?
Ya bu Türkiye'nin başımızdakilerin suçu olabilir şimdi. Hani birileri düzeltiyor, birileri bozuyor. Aslında başındaki müdahale ederse böyle olmaz yani.
Oy verdik mi başımızdakilere peki daha önce?
Daha önce oyumu verdim gerçekten ama her zaman iyiye gitti ama bundan sonra ekonomi böyle olunca biraz da soğudum yani. Bu kadarını da beklemiyordum. Yani şimdi 20 yıl sonrasına gittik, doğru mu?
Yani doğrudur. Son dönemlerde bayağı bir bozulmaya başladı.
Neden abi bozuldu mesela, tarım yapmadık mı? Dışa mı bağımlı kaldık?
Abi dışa bağımlı kaldık.
Aynen öyle. Şey yok.
Üretim yok.
Üretim olmadığından dolayı
Üretim olmadığı için hep dışa bağımlı kaldık. O yüzden de ekonomimiz bu hale geldi.
yani buna bir çare bulunması lazım. Hani belki biz bir şekilde çeviriyoruz kendimizi evimiz olduğu için ama şimdi adam kirayı 5000 lira yapmış. Adam öncesinden 2,5'a oturuyordu. Adam birdenbire ekonomi yükselince bu da bundan nasipleniyor. 5000 lira yapıyor. Adamın aldığı maaş ne kadar? 5000 lira ne yiyecek ne içecek? Hani bunu devletimiz düşünmesi gerekiyor yani. Böyle olmaz.
Peki var mı düzeltebilecek bir isim aklınıza?
Ya şimdi bilemiyoruz ki yani kaç tane.
Vallahi hocam düzelten de biraz zor düzeltir. Çünkü Türkiye'de bir şey kalmamış ki. Gelen adam nasıl düzeltsin ki? Yani düzeltmek biraz zor olacak. Bayağı bir zaman alacak.
Teşekkür ederim. Abi nasıl değerlendiriyorsun? Sıkıntımız var mı?
Valla ben kendim buralı değilim. Avrupa'dan geliyorum. Fevkalade iyi gidiyor.
Avrupa'dan geliyorsun.
Evet.
Avrupa'nın ekonomisi nasıl?
Şu an iyidir.
Buranın nasıl abi tahmini?
Orayla karşılaştırırsam yani benim orada çalışıp buraya getirmem çok iyi. Fevkalade güzel yaşıyorum burada.
18 katı fazla.
18 katı fazla fevkalade güzel bir hayat geçiriyorum.
Peki abi bazıları diyor ki Avrupa açlıktan ölmüş. Asfaltları kemiriyor. Aç, ekmek bulamıyoruz.
Ya burada da görüyoruz ya. Doğru konuşmak lazım. 17-18 yaşındaki çocuk çöp taşıyor burada. Onu da görmek lazım. Değil mi?
Avrupa'da var mı abi? Ya da sosyal devlet yardım ediyor mu?
Hayır. Var sosyal devlet, Avrupa'da hiç kimse aç kalmıyor. Ne aç kalıyor ne de evsiz kalıyor. Devlet belirli bir derece yardım ediyor. Yeme içmesini fevkalade normal giderebiliyor. Ama aç yok Avrupa'da.
Peki neden öyle diyor bazı gurbetçiler abi?
İki toplumuz biz. Biri öyle düşünüyor, biri böyle düşünüyor. Ama doğruyu konuşsak en güzelidir. İnanın bana. Derler ya, eğri oturup doğru konuşalım. En güzeli odur.
Teşekkür ederim. Nasıl değerlendiriyor? Sıkıntımız var mı?
Ekonomi güzel ya. Dört dört görmüyor musun?
Sıkıntı yok diyorsun.
Yok, sürünüyoruz bak ne güzel.
Nasıl abi durumlar nasıl peki? Çarşı pazar pahalı mı?
Ben emekli adamım.
Evet abi.
Allah hiç de iyi değil. Yani hiç de iyiye gitmiyoruz, ben sana söyleyeyim. Durumlar vahim. Pahalılık almış başını gidiyor. Millet ev bulamıyor. Kiralar uçmuş. Yani domatesin kilosu 20 milyon lira. 20 TL. Hadi al da ye. 3 domates 1 kilo geliyor. Nasıl yapacağız?
Neden bu durumlardayız peki abi?
Anlamadım.
Neden bu durumlardayız abi? Sorumlusu kim?
Ya baştakilere sormak lazım, bana değil.
Oy verdim baştakine daha önce.
Verdik. Verdik, ne yapalım?
Pişman oldun mu abi?
Ya şimdi pişmanız tabii. Ya şimdi pişmanım.
Aklında bir isim var mı abi yerine koyabileceğin yeni bir isim?
Vallahi yeni bir değişim şart. Bak kardeşim 20 senedir aynı 20 senedir aynı pilav yenmez.
Kimi görmek istersin abi?
Artık milletin dişine oturdum. Yani ben Mansur Yavaş diyorum. Yani bir de bu altılı masadan çok ümitliyim. Gerçekten yani altyapısı.
Güçlendirilmiş parlamenter sistemi abi.
Aynen, altyapılar da çok güzel. Eski kafalar gitmiş, yeni kafaları gelmiş. Bence iyi olacak ya gerçekten. Ya artık tamam, o da güzel şeyler yaptı ama son 5 sene gerçekten ya işler acısı yani, işler acısı. İşsizlik had safhada. Millet parasını alamıyor. İşçi çalışıyor, parasını alamıyor. Millet çek senetle iş döndürüyor ya. Benim mesela isim vermeyen firmam. Buradan emekli olmuşum. Böyle köklü bir firma ki yani. Eğer bu firma, ben şimdiye kadar bir gün maaşımı çektiğini bilmem ya. Bir gün. Yurt dışına 7 ülkeye ihracat yapıyoruz. Ama inan yani şunlar bile çekle senetle döndürüyor işi. Mesela adam veriyor ona 6 aylık 8 aylık bir senelik çek. Nasıl kırdıracak onu yüklü çek? Sen kırdırır mısın? Bugün 1 trilyon çek kırdırmaya kalksan 304 milyon zararın var. Hatta adam kırdırmıyor işte. O yüzden ne oluyor? Bize bağışı mesela sekiyor bu. O yüzden durumlar hiç iyi değil. Yani baştakiler artık bence çekilsin diyorum. Yeniler gelsin, yeni genç nesil gelsin. Genç kafalılar gelsin artık yani. Tayyip artık yani yürüyecek hali yok. Görmüyor musun ya? Uyukluyor. Yani bir an önce değişmesi lazım abi. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim abi.